G A P gündemi ekranlarında hem ülkeyi hem dünyayı hem de Türkiye'yi konuşuyoruz.
Ya tartışmak, konuşmak güzel. Yani kendi gerçeğimizi konuşalım.
Özür diliyorum. Tabii konuşmak güzel ama yerel konularımız da sizlerin en çok merak edilen, en çok kamuoyunda dile getirmemizi istediğiniz konular var.
Evet, şey yapma.
Bunları da dile getiriyoruz ve bu dile getirdiğimiz konuların da takipçisiyiz. Bu anlamda şimdi ekranları arkadaşlarım size getirecek. Geçtiğimiz haftalardaki programlarımızda buradan ve gazete G A P gündemi manşetinde Şanlıurfa'nın yıllardır içinde bulunduğu bir sıkıntıyı dile getirmiştik. Bu sıkıntımız neydi? Şanlıurfa merkez nüfusu bir milyonu aşan merkez nüfusuyla halen üç yüz binin üzerinde tescilli Urfa plakaya tescilli aracı vardı. Bir araç muayene istasyonu sadece bir tane vardı. Bununla ilgili sıkıntıyı dile getirdik. Bugün bununla ilgili bir gelişme oldu. Bu gelişme neydi? AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Sayın Cevahir Asuman Yazmacı, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın ilgili daire başkanlığıyla görüştüğünü, Genel Müdürlüğüyle görüştüğünü, ismini de ben e, buradan söyleyebilirim.
Genel müdürle görüşür. Yok, o sorun yok, siz şey değil.
Bununla beraber Şanlıurfa'ya en kısa sürede yeni bir araç muayene istasyonunun yapılması girişimde bulunduğu müjdesini verdi. Ben Sayın Cevahir Asuman Yazmacı'ya konuya gösterdiği duyarlılığından için uzun sürmeyecektir muhtemelen.
Yalnız bizim bu en kısa süresi de çok sürüyorlar, biliyor musunuz? Bir de o var.
Eğer ki e, Sayın Vekilimize öncelikle duyarlılığı için teşekkür ediyorum. Şanlıurfa'nın hem turizm anlamında hem de diğer konularda özellikle G A P gündeminde yer alan konularla ilgili Şanlıurfa adına ilgili bakanlıklarla mücadele eden, bunlarla ilgili araştırmalar yapan, e, taleplerimizi ilgili kurumlara ileten bir vekilimiz. Sayın Vekilimize bu konudan dolayı da bizlere gösterdiği Şanlıurfa sorunlarına gösterdiği hassasiyetten dolayı teşekkür ediyorum. Ben e, müsaadenizle Sayın Vekilin kamuoyuyla yapmış olduğu deklarayı da paylaşmak istiyorum. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Ulaştırma Hizmetleri Düzenleme Genel Müdürü Murat Baştor'u ziyaret ederek Şanlıurfa'mızın önemli bir sorununu daha çözüme kavuşturmak için adım attık. İl merkezi nüfusu bir milyonu geçen sadece altmış üç plakalı üç yüz binin üzerinde aracın trafikte olduğu kentimizde bir adet olan araç muayene istasyonu yetersizliğini dile getirdiğimiz Sayın Baştor, konuyla bizzat ilgileneceklerini ifade ederek en kısa sürede kente yeni muayene istasyonu kazandırılması için girişimlerde bulunacaklarını söyledi. Sayın Vekilimize ben çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu bir olmaz. Her ilçemize bir tane demiştik. Eyyübiye'de, Karaköprü'ye, Haliliye'de birer tane daha inşallah daha sonraki aşamalarda da araç muayene istasyonu kazandırılır.
Yalnız bu, bu tarihi de not edelim.
altmış üç plakalı araç sayımız üç yüz bin.
Bu tarihi de not edelim.
Evet, tabii ki bunu da takipçi edeceğiz.
Evet.
Tabii ki bunun açılım kısmında da mutlak dile getireceğiz.